Kadın, Tanrı'nın yeryüzüne indirdiği sabırdır. Onun sabrı bittiğinde dağlar bile yerinden oynar.
Cengiz Han efsanesini hepimiz biliyoruz. Açlık ve ihanetle geçen bir çocukluktan zirveye yükseldi. Bozkır kabilelerini tek bir güce dönüştüren bu usta stratejist, tarihin gördüğü en büyük kara imparatorluğunun komutanı oldu. Pasifik'ten Viyana kapılarına kadar adı kıtalarda yankılandı. Bronz heykellerle anılan, dehası tarih kitaplarında övülen bir liderdi. Ancak bu parlak hikayelerin ardında yükselişine güç veren karanlık bir mekanizma gizliydi. Süvari hücumlarının ve dahiyane taktiklerin ötesinde insanları yalnızca ham madde olarak gören soğuk bir sistem vardı. Devlet, çelik ve atlar kadar kesin bir şekilde terör ve üreme matematiğiyle inşa edildi. Moğol savaş makinesini şekillendiren cinsel siyasetten ve hesaplanmış zulümden pek bahsedilmez. Ya da yeryüzünün en korkulan sarayında yaşayan ve ölen kadın ve erkekleri yöneten özel yasalardan. Bu gizli işleyişi anlamak için efsaneyi bırakıp doğrudan kayıtlara bakmalıyız. Moğolların gizli tarihine, Reşidüddin'in Fars kroniklerine, Plano Carpini gibi elçilerin notlarına. Bu kayıtlar, imparatorlukların sadece oklarla değil, kan bağları, evlilikler ve bütün halkların kasıtlı yok edilmesiyle sağlamlaştığını bilen bir lideri ortaya koyar. Han ünvanını almadan çok önce uyguladığı tek bir pratik, sonraki her şey için bir şablon oluşturdu. Babası Yesügey'i zehirleyip ailesini yoksul bırakan Tatarlara karşı Temücin büyük bir nefret besliyordu. bin iki yüz ikiye gelindiğinde avlanan bir yetim değil, yükselen bir fatihti. Son Tatar kuvvetlerini kuşattığında emri tüyler ürpertici bir netlik taşıyordu. Bir araba tekerleğinin aks pimi kadar, yaklaşık bir metre uzun olan her erkek durduğu yerde idam edilecekti. O anı gözünüzde canlandırın. Bir muhafız çocuğun boyunu dingil göbeğiyle ölçerken bir oğlan çocuğu zorla vagonun yanına getiriliyor. Tek bir bakışta kaderi mühürleniyor. Bu katliam binlerce kişiyi yok etti. Yalnızca kadınlar bağışlandı ki bu merhametten değildi. Onlar ganimet olarak alındı ve Temücin'le komutanlarının hanelerine katıldı.
En soylu ve güzel kadınlar eş veya cariye yapıldı. Temücin kendi ordugahına katılmak üzere Yizugan ve Yizui adlı iki Tatar kız kardeşi seçti. Bu kontrolsüz bir intikam eylemi değildi. Kasıtlı bir devlet politikasıydı. Erkek soyu tamamen silinmeli, kadın soyu özümsenmeli ve Tatar adı tek bir nesilde ortadan kaldırılmalıydı. Bu formül test edildikten sonra tekrar tekrar uygulandı. Eşini kaçırarak kendisini aşağılayan Merkitler klan orduları tarafından dağıtılınca reislerinin dul eşi Tarna ele geçirildi. Tarna daha sonra üçüncü oğlu Ögeday'a verildi. Bu esir kadın, gelecekte tüm imparatorluğun naibi olarak görev yapacak, prensler ve generaller üzerinde otorite sahibi olacaktı. Bir sonraki adım, eski müttefikken düşmana dönüşen Keraitler ile atıldı. bin iki yüz üçte onları ezdikten sonra Cengiz, zeki Kerait soylu kadını Sorgaktani Beki'yi aldı ve onu en küçük oğlu Tuluy ile evlendirdi. Bu evlilikten Mönke, Kubilay, Hülagû ve Arık Böke doğdu. Dört torun, Çin, İran ve Moğolistan'ı yöneten büyük bölgelere komuta edeceklerdi. Tek bir siyasi evlilik, dev bir hanedanın tohumunu atmıştı. Bu eylemlerin altında yatan mesaj açıktı. Fethederken erkekleri öldür, kadınları al ve geleceği çal. Cengiz yenilenleri kendi kan bağına dahil ederek var olmayan bir sadakati garanti altına aldı. Aynı zamanda eski erkek elitin isyan etme olasılığını da tamamen ortadan kaldırdı. Katliam ve özümseme, atlı okçular ve kuşatma motorları kadar hayati bir rol oynayarak Moğol yayılmasının sessiz temel taşı oldu. Üreme üzerindeki kontrol, imparatorluğun tek dayanağı değildi. Bilinen dünyanın yarısını kapsayan bir devleti bir arada tutmak için Cengiz'in her haneye ulaşan bir yasaya ihtiyacı vardı. Askerleri, soyluları ve çobanları bağlayan bir kural dizisine. bin iki yüz altıda Onon Nehri kıyısında toplanan büyük kurultayda Temücin tüm Moğolların hükümdarı olarak Cengiz Han ilan edildi. Yeni ünvanı ile birlikte Yasa olarak bilinen gizli fermanlarını da açıkladı.
Diğer kanunların aksine yasa halkın gözü önünde yazılmadı veya taşa kazınmadı. Sadece han ve prensler tarafından bilinen gizli bir kanundu. Ancak cezaları herkesin önünde uygulanır, erişimi mutlak olurdu. Yasa, askeri disiplin, sadakat ve özel hayatta kesin bir düzen talep ediyordu. En sert kurallarından bazıları cinsellik ve evliliği düzenleyenlerdi. Zina, ister erkek, ister kadın, ister soylu, ister köylü tarafından işlensin, ölümle cezalandırılırdı. Moğol sarayında hizmet etmiş Fars tarihçi Cüveynî, bir erkeğin çok sayıda eş ve cariye edinmesine rağmen başka birinin eşine yaklaşmanın dahi idamlık bir suç olduğunu belirtiyordu. Aynı kader, rızaları olsa bile birlikte yakalanan iki bekar sevgiliyi de bekliyordu. Bağışlanma şansı yoktu. Yasanın gölgesi, ortak çobanların yurtlarından kraliyet eşlerinin odalarına kadar uzanarak her tebaayı bir sır ve korku ağıyla sarmalıyordu. Erkek soylarının silinmesi, kadınların yeni ailelere katılması ve yasanın demir disiplini. Bu iç içe geçmiş stratejiler, Cengiz Han'ın yükselişinin gizli mimarisini oluşturdu. Bu mekanizma, göçebe bir savaş lordunun dünyanın yarısına nasıl hükmettiğini ve kurduğu imparatorluğun bozkırda kalan at izlerinden çok daha derin yaralar taşımasının nedenini açıklar. Kroniklerde kaydedilen bir sonraki uygulamaya baktığımızda resim daha da kararıyor. Bu sistem yüce ahlakla ilgili değildi. Orduyu zinde ve bozkırı birleşik tutmakla ilgiliydi. Bir kadın yüzünden çıkan kavga bir birliği parçalayabilirdi. Şehvet veya kıskançlıkla dikkati dağılan bir savaşçı düşmanı izleyemezdi. Yasaya göre kadınlar mülk olarak görülüyordu ve bu mülkiyet ölümcül bir kesinlikle korunurdu. Ancak yasanın cezalandırıcılığı sadece ilişkilerin ötesine geçiyordu. At hırsızlığı, sodomi, ihanet, korkaklık veya firar içinde ceza ölümdü. Küçük ihmaller bile bir hayatı bitirebilirdi. Öndeki atlıdan düşen bir şeyi görmezden gelen bir binici anında öldürülebilirdi.
Nehirde veya kaynakta tuvaletini yapmak infazla sonuçlanırdı. Yürüyüş sırasında akan suda yıkanmak veya çamaşır yıkamak aynı kaderi paylaşabilirdi. Bunlar anlamsız zulümler değildi. Araziden geçinen bir güç için hayatta kalma stratejileriydi. Kirlenmiş su, ordunun kılıçtan daha hızlı mahvolmasına neden olabilirdi. Kirli bir ordugah hastalık getirirdi. Tek bir dikkatsiz asker binlercesini tehlikeye atardı. Yasa bir savaş makinesinin kodu gibi işliyordu. Cezalar kaçınılmazdı. Anında uygulanır ve itaat ile korkuya dayalı bir kültürü şekillendirirdi. Savaştan yatak odasına kadar her eylem, hızlı ve yalnız bir ölüm tehdidiyle korunan bir düzen içinde yazılıydı. Bu disiplin, küçük bir kabilenin geniş karma ordulara komuta etmesini ve tüm bir kıtayı ele geçirmesini sağladı. Cengiz Han'ın etkisi sadece askerleriyle sınırlı kalmadı. Devletin hareketli ve devasa bir direği olan hanesinden yayıldı. Bu yapının zirvesinde her biri güçlü bir otoriteye sahip dört başeş bulunuyordu. Gençliğinden beri yoldaşı olan Börte birinci sıradaydı. Zaferlerden sonra düşürülen hükümdarlardan alınan Kurlun ile Tatar kız kardeşler Yesugen ve Yesulun olmak üzere üç kıdemli eş daha eklendi. Her kraliçe kendi sarayına, kendi ordugahına ve şaşırtıcı zenginliğe sahip olan ordusuna başkanlık ediyordu. Bunlar hareket eden saraylardı. Sadece çadırlar değil, Bozkır boyunca yuvarlanırken ticaret ve siyasetle atan yuvarlanan başkentlerdi. Moğol İlhanlı Devleti'nin tarihçisi Reşidüddin bunların işleyişini anlattı. Her ordoya kendi toprakları, kendi bağımlıları ve bazen on binlerce başı bulan at, koyun ve deve sürüleri tahsis edilmişti. Kendi kendine yeten ekonomiler olarak işlev görüyorlardı. Dört kraliçenin altında katı bir hiyerarşi vardı. Han'ın pek çok ikinci eşi ve onların altında otuzdan kırk kişilik bölükler halinde yüzlerce cariyesi bulunuyordu. Son yıllarında Cengiz'in kişisel maiyetinde yaklaşık beş yüz kadın olduğu düşünülüyordu. Bu karmaşık organizmanın dikkatli bir şekilde yönetilmesi gerekiyordu. Çin ve İran saraylarından alınan hadımlar, bu kadın liderliğindeki merkezlerde muhafız, vekil harç ve öğretmen olarak görev yapıyordu.
Bu kadınlar asla boş durmuyorlardı. Siyaset hakkında tavsiye veriyor, lütuf ağalarını yönetiyor ve en önemlisi imparatorluğun varislerini doğuruyorlardı. Ordolar, imparatorluğun varislerin yetiştirildiği beşiğiydi. Börte'nin dört oğlu Cuci, Çağatay, Ögeday ve Tuluy, diyarın dörtte birini miras alacaktı. Bu düzenin arkasında sevgi yoktu. Tamamen servetin, varislerin de otoritenin üretilmesi vardı. Her ordu, savaşın insan ganimetlerinden yaratılmış, hanın zaferinin yaşayan bir anıtı olarak ayakta duruyordu. Cengiz Han bin iki yüz yirmi yedi yazında öldüğünde egemenliği seçtiği halefi üçüncü oğlu Ögeday'a geçti. Ögeday sadece orduları ve hazineleri değil, aynı zamanda babasının hanesinin bir kısmını, yani genç eşlerini de devraldı. Bu, Moğolların imparatorluk düzeyine taşıdığı eski bir bozkır geleneği olan Levirate evliliğiydi. Cengiz'in ölümünden sonra Ögeday, merhum hanın birkaç eşini kendi ordugahına dahil etti. Eşlerden Möge Hatun daha sonra güvenilir bir generale hediye edildi. Bu, miras alınan bu kadınların sadakat için ödül olarak takas edilebileceğinin bir kanıtıydı. Bu gelenek Ögeday'la bitmedi. O öldüğünde oğlu Güyük haremin kalıntılarını özümsedi. Hülagû, İran'da bir hanedan kurduğunda da Levirat'ı uygulamasını tekrarladı. Status ve servetin babadan oğula aktığı, gücün zerresinin bile soyun dışına çıkmamasını sağlayan kapalı bir döngüydü. Bu noktada politika saf ve hesaplanmış teröre dönüştü. Moğolların zengin Harezmşahlar Devleti'ne bin iki yüz on dokuzdaki saldırısı bir Moğol ticaret heyetinin katledilmesiyle başladı. Cengiz Han'ın tazminat talebine Şah bir elçiyi idam ederek cevap verdi. Bu, Han'ın otoritesine karşı bir meydan okumaydı. Cevabı sadece savaş değil, kimsenin hayal edemediği büyüklükte bir yıkım oldu. Ardından gelen savaş, direnişi ezmekten öte tüm kültürleri silip yok etmek için tasarlanmıştı. Bu yok etme araçlarından biri de bir halkın direncini kalıcı olarak kırmak için kasıtlı olarak kullanılan organize cinsel şiddetti. Çağdaş Fars kronikçileri Cüveynî ve İbnül Esir yaşananları açıkça kaydettiler.
Bir şehir hana karşı gelip düştüğünde aynı korkunç senaryo tekrarlanırdı. Önce tüm nüfus surların dışına çıkarılırdı. Sanatkarlar, yazıcılar ve mühendisler gibi yetenekli işçiler ayrılırdı. Bunlar imparatorluğu güçlendirmek için Moğolistan'a gönderilecek canlı ganimetlerdi. Ardından en çekici kadınlar ve en küçük çocuklar seçilerek savaşçılar arasında cariye ve hizmetçi olarak paylaştırılırdı. Geriye kalan titrek kitle yaşlılar, hastalar ve vasıfsızlardı. Sonra katliam başlardı. Ancak kılıç veya oktan önce aşağılanma gelirdi. Kaynaklar, askerlerin, kocaların, babaların ve çocukların gözü önünde toplu tecavüz işlediğini anlatır. Bu, direnişi sonsuza dek ezen sistematik bir aşağılamaydı. Buhara'da, Semerkant'ta meydan okumaya cüret eden her kalede yaşandı. Hatta Nişabur'da Cengiz'in kızı, kocasını öldüren şehirden hiçbir canlının kalmamasını talep etti. Tarihçi Cüveynî, ölümün sahte olmadığından emin olmak için köpekler ve kediler de dahil olmak üzere herkesin kafasının kesildiğini kaydeder. Bu, sebepsiz bir kan hırsı değildi. Bu, hesaplanmış terördü. Sonraki yerleşime verilen uyarı şuydu: Moğol sancağını görür görmez teslim olun. Yoksa silinirsiniz. Her zulüm birbirine kenetlenmiş tek bir acımasız mekanizmanın dişlileri gibiydi. Yasa, askerleri disiplinli silahlara dönüştürdü. Ordu, binlerce kadını ele geçiren yok etme savaşları yürüttü. Toplu evliliklerle bu esirler özümsendi, kimlikleri silindi ve kanları Moğol elitinin egemenliğine dokundu. Büyük ordularda varisler dünyaya geldi. Levirat evliliğiyle bu varisler hem babalarının mallarını hem de hayatta kalan eşlerini miras alarak tüm varlıkları klan içinde birleştirdiler. Fetih, özümseme, üreme. Tarihin en hızlı imparatorluk genişlemesini besleyen bir döngüydü. Moğolların yerle bir ettiği şehirler yeniden kuruldu. Yasanın gizli metni kayboldu. Bozkır'da dolaşan büyük ordular efsaneleşti. Yine de bir şey kalıcıdır. Milyonlarca insanın hücrelerinde taşınan sessiz ve silinmez bir iz.
iki bin üç yılında genetikçi Chris Tyler Smith liderliğindeki bir ekip biyolojik bir keşif yayınladı. Asya'daki Y kromozomu verilerini analiz eden ekip olağanüstü bir soy ağacı tespit etti. Eski Moğol İmparatorluğu'nda yaşayan erkeklerin yaklaşık yüzde sekizde bulunan, babadan oğula neredeyse hiç değişmeden aktarılan tek bir babalık imzası. Küresel olarak bu günümüzde yaklaşık on altı milyon erkek demektir. Araştırmacılar mutasyon oranlarını kullanarak soyun kaynağını yaklaşık bin yıl önce Moğolistan'da yaşamış tek bir ortak ataya dayandırdılar. Genetik bir isim veremese de zamana, yere ve böyle bir iz bırakmak için gereken sınırsız erişime uyan tek bir figür vardı. Cengiz Han. Onun savaşları, kanunları ve hanesi ardında sadece yıkım ve kronikler değil, Pasifik'ten Hazar'a uzanan biyolojik bir imparatorluk bıraktı. Tarihçiler zaferlerini yazdı, saraylar toza dönüştü. Ancak milyonlarca insanın damarlarında akan kan bağı, Han'ın hesap defterindeki son ve değiştirilemez satır olmaya devam ediyor. Topraklar ve şehirler kaybedilebilir, arşivler yanabilir, ancak genler kalıcıdır. İnsanlığın kendi içinde gizlenmiş Cengiz Han'ın son egemenliği yatıyor. Ne parşömene iddia edilmiş, ne de taşa kazınmış, ancak yaşayan ete kodlanmış. Bir zamanlar üzerinde at sürdüğü bozkır kadar engin ve boyun eğmez bir miras.